Adıyaman Belediyesi bir taraftan 10 mahalleye 10 park projesini hayata geçirmek için kolları sıvarken, diğer taraftan da Spor Toto Teşkilatı'nın destekleriyle 15 mahalleye 15 semt sahası yapımını sürdürüyor. Göreve geldiği günden bu yana birçok önemli projeyi hayata geçirerek halkın taleplerini yerine getiren Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, park ve semt sahası çalışmalarını yerinde inceledi. İncelemeler sonunda yaptığı değerlendirmede sağlıklı nesiller için bu tür tesislerin çok önemli olduğunu söyleyen Başkan Kılınç, benzer projeler için çalışmalarının devam edeceğini de müjdeledi. Mahalle sakinleri ve muhtarlar da yapımı devam eden park ve semt sahaları için Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç başta olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür etti.